Eğitim Bir Sen tarafından organize eden Kader Koçoğlu öğretmenimizin eğitiminde bu hafıza teknikleri eğitimini tamamlamış bulunuyorum. Darıca İlçe Milli Eğitim'de Şube Müdürü olarak çalışıyorum. Yoğun bir tempo içerisinde buraya zaman ayırdık ama iyi ki de ayırdık. 200 küsür kelimeden 300 küsür kelimeye çıkardık. Bu anlamda katkı sağladı. Özellikle de şu dönemde sınava hazırlanırken büyük katkıları olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Onun haricinde gerçekten deşarj olmak için de büyük işe yaradı. Nefes alma teknikleriyle olsun, öfke kontrolüyle ilgili olsun, egzersizlerde büyük katkılar sağladı. Ortam da güzeldi. Dolayısıyla iş yoğunluğunun üzerinde stresli bir kurs değil de eğlenceli, yaparak, öğrenerek, eğlenerek hani felsefesine uygun bir eğitim şeklinde olmuş oldu. Böyle bir eğitim içerisinde olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Fil hikayesi gibi oldu aslında. Hani karanlık oda içerisinde filin hortumuna dokunan, işte su hortumu, sırtına dokunan taht, kulağına dokunan büyük bir yelpaze düşünmesine rağmen orada eğer birisi bir mum ışığı yaksaydı fili fil olarak herkes algılayacaktı. Biz de bu eğitim sayesinde aslında bu zamana kadar yanlış bildiğimiz okuma tekniklerinde bir ışık yakıldı. İnşallah bundan sonra fili fil olarak algılayıp doğru tekniklerle okuyacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.